Kullandığınız güvenlik ekipmanları neler?
Motosiklet sürücüleri, daha doğrusu insandan bahsetmek lazım. İnsan en süratli 20 kilometreye kadar giden bir
Çeksene.
Çekiyor. Allah Allah.
yaratık. Normalde şu an siz hiçbir şey yapmayın, durduğunuz yerde kendinizi yere atın.
Sesimizi alıyor. Hayret ya.
Bir yeriniz kırılma ihtimali var. Kafanız kırılır. Motosiklette de açıkta olduğunuz için tüm insanların genellikle korktuğu şeydir. Güvenlik ekipmanlarını sağlam tutmanız gerekiyor. Bu gördüğünüz her şey ayakkabı, pantolon, yelek ve montun üzerine giydiğiniz koruyucu flaşör yelek. Bu yeleğin özelliği hani düştüğünüzde kendinizi motora bağlıyorsunuz ve hani boynunuzu koruyor. Kasklar çok önemli. İstanbul trafiğinde kasksız sadece tişörtle motosiklete binen bir sürü nasıl desem hani buna kelime bulamıyorum.
Pehlivan.
Çünkü düşebilirsiniz. Motosikletçiler arasında bir deyim vardır. Düşmemiş motorcu yoktur, düşecek motorcu vardır. Düşmek kötü bir şey değil eğer ekipmanınız üzerindeyse.
İşte
Yine
döktürdü gene onu.
döktürmüş yine. Ataydın ya arkaya sen de şeyini.